Vehbiyet dairesidir. Tabi bize ne geliyor bundan gelmesi lazım? Yani ne anlamamız gerek? Madem Risale-i Nur vehbidir, sonsuz ilmi ilahiden geliyor, ben kafamı karıştırmayayım. Üstad Hazretleri merhum Zübeyir abiye değer vermesinin bir sebebi de camit kafa diye derdi. Hepiniz, hepiniz duymuşsunuz. Camit kafa. Ne demek camit? Nurcu'nun kafası camit mi olur? Yok. Niye, niye camit kafa? Kafa yoluyla bu böyle lazım ki olsun demiyor demektir. Merhum Ceylan abi anlatıyor, şeyden naklediliyor. Üstad Hazretlerine Zübeyir abi hizmetine girmek istediği zaman Ceylan abiden sordu. Yani üstadın yanında ne biçim bir şey, bir vaziyette kalayım ki yani onu üzmeyeyim manasında bir şeyler, bir şey sordu. O hazır cevaptır. Hemen cevap verdi. Kafanı çalıştırmayacaksın dedi. Bakınız. Niye? E bildi yani merhum Ceylan abi de durumu bildi. Üstad'dan baktı ki ya demek kafa çalışmayacak. Vehbi ilimdir bu. Maalesef ama epey ciddi manada bir maalesef ki asrımızda bu manayı düşünüp buna göre hareket etme iştahası, gayreti, ciddiyeti, hatta niyeti dahi bayağı zedelendi. O zaman ne olur? Bilmem ki ne olur. Beşerilik gelir, oturur Risale-i Nur'un postuna. Başka bir şey olmaz. Beşerilik gelip oturunca ne oluyor? Risale-i Nur'un hakikati, mahiyeti, asliyeti gidiye giderek unutulur. Çok dar bazılarda kalıyorsa, belli derecesiyle kalıyor ancak. Bunun neticesi nedir? Bunun neticesi fakirin anladığı olan kıyamet kopmaktır. <clears throat>